Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. 12 Şubat 2025 itibariyle piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Bugün ABD enflasyon verileri beklentinin üzerinde geldi ve piyasalarda da yeni bir dinamik oluşmaya başladı. Biz de bunları takip edeceğiz ve bu gelişmeler doğrultusunda hareket eder isek iyi olur. Lütfen videoyu sardırmadan, dikkatli bir şekilde ve tavsiye niteliği olmadan dinleyin. Faydasını göreceksiniz. Şimdi istiyorsanız ABD'deki enflasyon rakamlarıyla başlayalım. 3.1 beklenen enflasyon yıllıkta arkadaşlar 3.3 geldi. %2 enflasyon hedefinden de artık bayağı bir uzaklaşıldı. Bu da Amerika'da işlerin iyiye gitmediğini gösteren bir durum. Yıl sonuna Eylül ayı itibariyle bir faiz indirimi bekleniyordu. Bu da şimdi aralığa ertelenmiş oldu. Fiyatlamalarda bu şekilde arkadaşlar karşımızda. Aylıkta da yine artış var. İşler çok da iyi bir noktada değil. TÜFE'ye baktığımızda 2.9'dan orası da 3 geldi. Beklentiyi aştı. Bunların hepsi arkadaşlar piyasalarda bu şekilde sert fiyatlamalara sebebiyet verdi. Şimdi ABD borsalarına baktığımızda evet bugün itibariyle biraz hareketli ama genel anlamda S&P 500, Dow Jones olsun, bunlara baktığımızda bu Nasdaq olsun, hepsi yine talep görmeye devam ediyor tüm bu olan bitenlere rağmen. Yani para ana vatanında kalmaya devam ediyor. Bu şekilde yüksek faizlerle birlikte dış piyasalara para çıkışı gerçekleşmiyor. Mesela bizim ülkemize para girişi olacak olduğunda da para çok kısa bir sürede devir daim yapıp hemen çıkıyor. Bunu da zaten carry trade diyorlar biliyorsunuz. O yüzden yüklü kalıcı yabancı yatırımcı girişlerini beklemiyoruz. Evet, içeride parti parti değişmeler oluyor. Bunu hisse senedi özel videolarını zaten inceliyoruz. Yarın itibariyle yine kritik bir analiz daha gelecek size. 6 hisse özelinde borsanın genel durumunu ayrıca detaylandıracağız. Çünkü roller tamamen değişiyor ve sürekli olarak bir doldur boşalt yapılıyor hisseler arasında da. Şimdi 6 tane yabancı işlem ağırlıklı kağıdı görüyorsunuz. Türk Hava Yolları, Aselsan, Mavi, Alfas, Turkcell, Astor, daha da fazlası var. Ben kabaca ilk 6'sını buraya yazdım. İşlem hacmi yönünden de yüksek, para girişi açısından da yüksek, para çıkışı açısından da yüksek kağıtlar bunlar. O yüzden eğer doğru, düzgün, aklı selim işler yapar isek %150 kazançlar mümkün. Zaten görüyorsunuz da Kasım ayından itibaren söylemiştik. Özellikle Aselsan, Astor, Alfas, Turkcell bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor demiştim. Ve sepetlerimizde kesinlikle olması gerekiyor diye söylemiştik. Şimdi Aselsan'la alakalı birazdan yine değerlendirmede bulunacağım. Üzerinden biraz daha örnekler vererek geçmeye çalışacağım ama ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde hedef artık 4.80 arkadaşlar aşacak ve 5.5 5.40'lara doğru o uzun vadeleri beklediğimiz harekete şu anda çok net bir gidişat var. Evet, Trump'ın Fed'e dair baskıları devam ediyor faizi indirdiği ama bu gelen enflasyon verileri karşısında Fed'in faiz indirimlerine erken başladığını bir kez daha piyasalar teyit etmiş oldu. Ve biz de buna göre adımımızı atacağız. İşler çok da hoş bir noktada değil. Şimdi dolar endeksinin bu kadar güçlü kalması, ABD 10 yıllık tahvil faizlerinin bu kadar yukarı doğru sert hareket etmesiyle birlikte tabi doğal olarak da altın baskılanıyor. Ons altına baktığımızda 3000 doları zorladı ve çok hızlı bir şekilde bugün itibariyle 2860'lara doğru geri çekildi. Buna rağmen çok güçlü bir duruş sergiliyor. Evet, burada hemfikiriz ama geri çekilmeler konusunda pek de nazlı olmaz, onu söyleyeyim. 5.5'lara doğru gidecek olan bir tahvil faizinde altın illaki ezilecektir arkadaşlar. Buna da dikkat edersek iyi olur. Şöyle de bir kısa vadeli direncimiz vardı. Buraya da bayağı bir yaklaştık. Bir hareket daha olur mu? Ya da burayı zorlamak mantıklı mı? İşte 2980 3000 doları. Buralarda bir suların durulmasını beklemek, piyasada işte tahvil faizlerinin 10 yıllıkların 5'in üzerinde 5.5'ları bir zorladığını görmek çok daha mantıklı olacaktır. Tarih olarak da vermek doğru olmaz ama grafikler bize şunu söylüyor. Nisan sonuna kadar bu cepheye dikkat edeceğiz. Ayrıca otomotiv endeksi değerlendirmesi de gelecek. Orada da fiyatlar dipten yukarı doğru dönmeye başladı. Haftalıkta dipte bir pozitif uyumsuzluğumuz vardı. Artan maliyetler vesaire, ticaret savaşları, gümrük vergilerinin yeniden artırılması vesaire karşılıklı misillemeler o tarafı da vuracak demiştim. Hareket başladı arkadaşlar. Yine önümüzdeki videoda özellikle yarın yine değerlendiririz olmadı otomotiv endeksine özel bir video çekeriz. İşler farklı noktalara doğru gidiyor. İç piyasa koşullarına baktığımızda burada tabii gram altının durumu da önemli. Burada da bir şişkinlik var ama altının 2025 yılı itibariyle 4000 lira gibi bir gramda hedefi var. Ama şu ara bir dinlenmesi çok da sağlıklı olacaktır. Göstergelerimiz evet halen pozitif bölgede. Bugün bir ihlal gerçekleştirdik şurada. Bölgenin altına bir gittik geldik bu hatta. Ama tekrardan şu an bölgenin üzerinde kalıcılık görüyoruz. Günlükte bu trendin bozulmasıyla birlikte gram altında biraz sarsıcı düşüşlere hazır olun ve kendinizi buna psikolojik olarak da hazırlamanız çok doğru olacaktır. Kur tarafında 36'nın üzerine yerleştik. Kısa vadeli hedef 37 ve 37,5 bantları olarak takip edeceğiz. Bu yılın ilk çeyreğinde 37,5'u zorlayacağını ben düşünüyorum. Takipte orası da.
Hisse tarafına geldiğimizde tabii hisse özelde ayrıca değerlendireceğiz. 88 lira gibi rakamlara dikkat edeceğiz demiştim ben bu ralli başlamadan önce. Geldi 90 liraları gördü. Şimdi aşağı doğru çakılmaya başladı. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Ne olacak? Kısa vadeli bugün de sizler de biliyorsunuz. Şöyle ben üzerinden geçeyim. Bunun böyle olacağı belliydi. Bu saatten sonra çok güçlü bir toparlanma gelir mi? Çok beklemiyorum. Şu an destekte tutundu. Evet, bu güzel. Zaten burada bir alıcı grubu olduğunu da ben hisse özelde belirtmiştim. Bundan sonraki hikaye içinde yine fikirlerimi dile getirmiştim. Yarın itibariyle üzerinden geçeceğim. Bence Aselsan için biraz aceleci olmamakta fayda var. Çok düştü alalım. İşte piyasa çarpanları şöyle iyi, böyle iyi. İşleri şöyle iyi, böyle iyi. Evet arkadaşlar, bunlar baktığınızda güzel teknik anlamda ama bunun toparlanması o kadar kolay, o kadar rahat olmayacaktır. Belli bir süre para girişi olduysa şimdi bir miktar para çıkışıyla birlikte biraz yatırımcının ezilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Alım fırsatı verecek mi? Dün de söylemiştim. Fırsatlar kapıda. Fırsatı değerlendirmek için hisse özelde yarın Aselsan'ın da geri çekilme seviyesini bir kez daha değerlendireceğiz ki belli. Hisse özeldeki arkadaşlarımız zaten biliyor oradaki geri çekilmeleri. Ama biz yine üzerinden geçeceğiz. Takas verilerine de yine günlükte gün sonu kapanışlarına da bakacağız. Kim ne yapmış, kim almış, kim satmış, bunları da değerlendireceğiz ama çok hoş bir görüntüsü yok. Türk Hava Yolları için 400 lira gibi bir hedef var yukarıda. Ama buna gitmesi o kadar kolay olmayacak demiştik. Havacılık tarafı biraz böyle sallantıda, jeopolitik riskler olsun, hava muhalefetleri olsun, Orta Doğu'daki gerginlikler olsun, uçak kazaları olsun. Biraz tedbirli bir hareket görüyorum ama genel yön itibariyle havacılık pozitif gibi duruyor ama kısa vadede endeksin 10.250 üzerine yerleşmesiyle birlikte bu tarafta destek bulacaktır ama Türk Hava Yolları bundan ne kadar etkilenecek? 400 lira direncini aşabilecek mi, aşamayacak mı? 400 liranın önemi ne? Bunların hepsini yarın bu videoda anlatacağız hisse özelde. Kanalımızın katıl butonunda hisse özel ve gönlümden koptu bölümünde tüm hisse özel videolarını izleyebiliyorsunuz. Diğer seçeneklerde de tüm katılda kripto özel analizlerini izleyebilirsiniz. Orada da 2-3 ay bir zamanımız var demiştik. ABD tahvil faizlerinin yukarı yönlü hareketiyle birlikte gelen kötü enflasyon verileri bir miktar aşağı yönlü rahatlamaları görüyoruz ki Bitcoin'de zaten 90 bin dolar hattına kabaca dikkat edeceğiz. O tarafta 75 bin lira doğru bir esneklik kazanabiliriz diye düşünüyoruz. Biraz sakin, evet, bir altcoin rallisi olacak. Dominansa üçgen içerisinde tavana bir isabet geldi orada. Bir dalgalanma haritası işte yukarı doğru çok net bir şekilde gösterdi kendini. Ama korkulacak bir durum yok. Yeter ki doğru işlemlerle hareket edin.
Anlatılan içerikleri de işte bugün yaptığımız analizi yarın bir gün iki gün içerisinde gerçekleşecek diye videonun kapak resmine göre değerlendirmeyin. Bu sizin için bir facia olur ki anlattığımız hiçbir içeriği zaten tavsiye niteliği olarak algılamayın. Bir başkası da size eğer günlük tarafta vaatler veriyor ise bilin ki orada öpüleceksiniz. Ben bunu her zaman için söylerim. Biraz daha 6 ay ve üzeri vadelerle yatırımlarınızı şekillendirmeye çalışmaya alışacaksınız. Bu altın olsun, döviz olsun, borsa olsun, kripto olsun. Kripto zaten ayrı bir olay. Orada belli bir sezon var. O sezon bitti mi zaten 6 ayda sizi kurtarmaz. En az 3,5-4 yıl zaten biliyorsunuz. Döngüler o şekilde çalışıyor. Dikkatli olun, hırslı olmayın. Henüz bir avantaj tam anlamıyla kripto tarafında da oluşmadı ama oluşacak kanaatindeyim. Fırsatlar hiçbir zaman bitmez. Tabii sürpriz haber akışlarına dikkat edeceğiz. Endekste bugün 9779'dan kapanışımız geldi. ABD verisiyle birlikte bir miktar baskılanıyoruz. Avrupa tarafı da biraz hareketli verilerden sonra. Orası da hareketlendi. Normal. Şimdi bilanço dönemimiz var. Dördüncü çeyrek bilançolarımızı takip ediyoruz. Fena gelmiyor. Özellikle işte başta Ereğli, Türk Hava Yolları gibi işlem hacmi yönünden sağlam firmalar takip edilecek. Bunlar acaba sektör endekslerine yön verebilecek mi? Güçlü duruşlar sergilenecek mi? Bunlar takip edecek. Ben kötümser değilim. Üçüncü çeyrek evet biraz falso gelmişti. Dördüncü çeyrek biraz daha iyi gelecek. Çünkü dipten dönüşü artık bankalar nezdinde görebiliyoruz dördüncü çeyrek bilançolarında da. Halen kredi büyümesi de devam ediyor bu arada. Bunun da sebebi bildiğiniz gibi enflasyonun düşeceğine olan inanç tam anlamıyla oturmadı arkadaşlar. Oturmuyor da. Çünkü Merkez Bankası da yukarı yönlü revizasyonlar yapıyor. Halkın da krediye olan talebi düşmüyor. Şirketlerin de krediye olan talebi düşmüyor. En basitinden sıradan bir vatandaş bile bugünkü oranlardan 500 bin liraya kadar çok rahat bir şekilde ihtiyaç kredisi çekebiliyor ve aile üzerinde en az 2 bireye çekse 1 milyon yapar. Buna gidebilir, bir araç alabilir, gidebilir altın alabilir. Evet, taahhüt veriliyor, işte şunu da kullanmayacağım, kriptoda kullanmayacağım, hisse senedinde diye ama sonuç olarak bunlar yapılıyor. O yüzden kredi büyümesi de devam ediyor. Bankalar mevduattan topladıkları paraları kredi olarak piyasaya dağıtmaya devam ediyor. Maalesef bir resesyon, bir durgunluk yaşanmadan enflasyonla mücadele işi o kadar kolay olmayacak. Vaziyet bunu gösteriyor. Merkez bankaları her ne kadar da olayın Kötü yanını arka planda saklamaya çalışsa da bunu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı kastederek söylemiyorum. Bugün FED karşınızda %2 enflasyon hedefi var dedi. Buraya doğru istikrarlı bir şekilde gidiyoruz dedi. Bugün enflasyona bakıyorsunuz, tekrardan yukarı yönlü hareket başladı. Eylül ayında ertelenmiş faiz indirimi bugün aralığa ertelendi. Önümüzdeki ay 2025'e artık tamamen herhalde pas geçeceğiz. Vaziyet bunu gösteriyor. İşler hoş değil. Trump yanlış işlerle uğraşmaya devam ediyor. Geri vites yapmıyor. Muhakkak bir yerde zaten mecburi olarak geri vites yapacaktır. Ve Amerika'nın borçlarına yönelik de ödemeyeceğine dair de haber akışları takip ediliyor. İç piyasada yine siyasetimiz gergin. Devlet Bahçeli'nin durumu kritik herhalde. Bununla alakalı bazı kulis söylentileri var. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur, geçmiş olsun dileyelim. Ama durumu iyi değil diyorlar. CHP tarafında orada da bir biliyorsunuz ön seçim hareketliliği var. Orada da iç meseleler biraz karışık. Ya bu işin sonu öyle ya da böyle bir erken seçime zaten gidiyor. Kimi diyor işte 2025 Haziran'da olur. CHP diyor işte en son 2025 Kasım Aralık'ta ben son çağrımı tamamlamış olurum diyor. Bu iş orada kesin bitmesi lazım diyor. Başkan Erdoğan diyor ben süreci devam ettireceğim diyor. 2028'e kadar, işte 2028'den bir iki ay öncesine kadar herhalde vaziyet onu gösteriyor. O tarafta da çok sürpriz bir durum olmaz ise anca o taraflar, hadi bilemediniz 2027 civarı bir beklenti var ama piyasa şu anda buna çok istekli değil bu kadar geciktirmeye. Erken seçim olursa tabii piyasalar adına çok pozitif olur. Para muslukları açılır. Bu böyledir bu iş. Biz de takibimizi yapacağız arkadaşlar. Yarın hisse özelde görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.